Ummadığın bir zamanda çıkar bu milletin bağrından çıkar gibi. Ummadığın bir yerlerden, ummadığın bir zamanda çıkar bu millet.
Arkadaşımı da bekliyoruz. Bununla alakalı sizin ağzınız okunmuş mübarektir. Siz bunu dile getirirseniz.
Alım gücü nasıl?
Biraz uygun yani şey yani eskisi gibi değil ama fena değil.
Mesela kışın ne yapacaksın sen şimdi?
Kışın işte sigara,
Bakın kimse bilmiyor, haberiniz olsun.
Ve çok ciddi bir şekilde yani günlük fiyatlar değişiyor. Dolar çıktıkça Türkiye'de yapılan bir şey değil. Hepsi yurt dışından geliyor. Dolarla beraber kur arttıkça ürünlerin fiyatı artıyor. Vatandaş almakta zorlanıyor. Devlet bu hakkı
Değişiyor. Sizin sektörlerinizde birçok şey yaşadınız doğal olarak. Sıkıntı çektiniz. Şu anda açıldı mı, açılıyor mu? Bugünkü durumunuzu öğrenmek için geziyorum şimdi. Çünkü kamuoyuyla paylaşacağım. Esnafın geliri. Yani küçük yerler.
Başkanım biraz sağ tarafa gelin. Ercan Ünye'deyim, konuşuruz.
Merhaba.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Benim için çok büyük bir onur, şeref aranızda olmak. Bu sıcak havada, bu nemli havada.
Biz diyoruz diyor.
Kedi de yok burada ama ne oldu? Kedi de yok burada ama ne oldu? Siyasetçi için burada bu havada böyle oturup veya ayakta beklemez. Benim için çok kıymetli. Allah razı olsun hepinizden. Ama bana bakın, bazıları görürse siniri bozulacak. Ben 20 Ocak 2020'den beri geziyorum. Beni siz daha iyi anlayacaksınız. Şimdi niye geziyorum? Bir gün grup konuşması yaptım, çıktım. Gazeteci arkadaşlar hani böyle buradaki gibi dizildiler. Bana bir soru sordular. Şimdi çok güzel bir konuşma yaptım kendime göre. O konuşmayla ilgili soracaklar zannettim. Hayır. Dediler ki Sayın Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu'na şöyle bir şey dedi. Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Erdoğan'a bunu dedi. Sen buna ne diyorsun? Allah şahit aklımdan geçen elinin körünü diyorum. Ama diyemedim. Ayıp olmasın diye diyemedim.
Ondan sonra işte geveledim çıktım. Düşündüm. Gerçekten düşündüm. Bu neydi? Size dair tek kelime olmayan, kaşının altında gözü var, gözünün altında kaşı var kavgası üzerinden vatandaşın, milletin,
Biz duyuyoruz efendim, biz duyuyoruz.
Milletin çırak çıktığı.
Nazar değdi, nazar değdi.
Yok, önemli değil. Yani benim inatım iyidir. Şekilde belli olduğu üzere. Sizin konuşulmadığınız ama yün yumaklarının havada uçuştuğu, o yün yumaklarına hem bizlerin hem sizlerin dolandığı bir Türkiye'yi fark ettim. Ve dedim ki arkadaşlar, kalkın gidiyoruz.
Kabloya mı basıyorsunuz ya?
Evet. Kalkın gidiyoruz. Vatandaşa gidiyoruz, esnafa gidiyoruz, çiftçiye gidiyoruz, işsiz gence gidiyoruz, tencere kaynatamayan kadınlara gidiyoruz, besicilikten çıkmış insanlara gidiyoruz, gidiyoruz. Atanamayan öğretmene ve EYT'lilere gidiyoruz. 20 Ocak 2020'den beri. O dükkanın içine girdiğim zaman ben iktidar partisini bugüne kadar yermedim. Başka bir siyasi partiyi de yermedim. Kendi partimi de övmedim. Propaganda yapmadım. Seçim zamanı bunu hepimiz yapacağız. Sizleri ikna eden oylarınızı alacak. Amenna. Orada bir sorunumuz yok. O dükkan sahibinin ve içinde yaşadığı, gördüğüm, karşılaştığım, konuştuğum müşterinin derdini dinledim. O derdi aldım. Kamuoyuna mal ettim. İYİ Parti Genel Başkanı olarak arkadaşlarım soru önergeleri, araştırma önergeleri, kanun teklifleri verdiler. Bildik biz onların yerine getirilmeyeceğini ama o yazılı belge haline getirdik. Yarın seçim geldiğinde sizden aldığımız o bilgilere, o dertlere ürettiğimiz çözümleri meclis gündemine de getirdiğimiz için size verdiğimiz resmi kağıtlar, resmi belgeler haline getirdik. Yani ağaları buralara gelmeye, bu dükkanların içine girmeye, o insanlarla konuşmaya, bizim birbirimizle hizmet üzerinden rekabet etmeye teşvik ediyorum. Kısacası yaptığım iş budur. Müşteri veli nimet değil mi hepiniz için? Şimdi siz müşterilerinizi yan tarafı kötüleyerek müşteri tutabilir misiniz? Hayır. Daha iyi hizmet yaparak müşteri alabilirsiniz. Dolayısıyla müşteriniz veli nimet. Doğru mu diyorum? Siyasi partiler için de seçmen veli nimet olmalıdır. Veli nimet olmaktan çıktınız arkadaş. Şurada bu kaş var, burada da böyle bir göz var. Olmaz denildi. Hep beraber ayvayı yedik.
Şimdi seçmen veli nimet olacak. El alemin kaşı gözüyle uğraşırken ceplerinizdeki gitti. 5 maaş alan danışmanlar var yattığı yerden haram zıkkım olsun. Sizin çocuklar işsiz. 11 maaş alanlar var. Haram zıkkım olsun. Sizin çocuklar işsiz. Bütün çocuklar bana bak, o Üsküdar'a gitmeden o attan indirmeyen namerttir. O inmez. Şimdi söylemeye çalıştığım şu. Benim gibi bakın rekabet ettirin, benim gibi herkesi buraya getirin. Dükkanların içine girsinler. Yalan atmaktan çıksınlar. Ben dahil herkesi büküm büküm. Ya veli nimetsiniz. Şimdi yapmak istediğim şu. El ele vereceğiz ve seçmeni, sizi, asli unsuru veli nimet haline getireceğiz. Başlangıcımız bu. Ama arkadaş, abiler çok kızıyor bu gezmeme ya. Çok kızıyorlar.
Ya buradan balkon
Şimdi bir tanesi diyor ki otur oturduğun yerde torun torba sahibi kadınsın, ne işin var adam arasında? Haydi otur evinde torun bak. Bakmıyorum kardeşim. Benim torunum 6 yaşında bir erkek torunum var. Abilerin bağırmasını gördü mü televizyonda değiştirin korktum diyor. Onun için bu ülkeyi birlikte düzelteceğiz. Birinci yolu siyasetçiyi karşınızda hazır ola getireceksiniz. Ve seçmeni veli nimet edeceksiniz. Ne dedim?
Birinci sistem seçim değişecek. İkincisi sivil toplum örgütleri asli görevini yapacak. Üçüncüsü en büyük ceza yolsuzluk, yolsuzluk, yolsuzluk. En büyük.
Şimdi.